Merhaba arkadaşlar. Bulaşık makinemin temizliğini yapacağım şimdi. Şu yaptığım aşamayı size anlatacağım. Bulaşık makinem uzun zamandır gördüğünüz gibi bardaklarımı bu şekilde yağlı çıkarıyordu. Ve açtım burayı. Şurayı çıkarıp şurayı temizle, temizce yıkadım. Burası çok yağlıydı. Tekrardan geri yerine taktım. Ondan sonra dört beş yemek kaşığı kadar karbonat döktüm. Ve kek kabartma sodası bir paket ekledim içerisine. Sodayı ekledikten sonra bir bardak dolusu elma sirkesi ekleyeceğim. Bunu da üzerine dökeceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi çıkan sesi gördünüz. Makineyi kapatıp çalıştıracağım. İçerisine tekrardan söylüyorum. Cep sodası koydum. Hamur kabartma tozu koydum bir paket ve boş bir şekilde bunu çalıştıracağım. Tekrardan sonuçları göreceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi makinemin modeli bu. Program ikide çalıştıracağım. Basıyorum düğmesine ve ışıklar yandı. Çalıştırdım. Birazdan tekrardan bakacağız nelerin olduğunu ve tekrardan bulaşığım yıkandıktan sonra videoyu çekip atacağım. Nasıl temiz oldu mu olmadı mı diye hep beraber göreceğiz. Aşamaları teker teker sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet, makine çalışıyor şu anda. Parlatıcısı, tuzu bitmiş sanırım. Tuzunu eklemem gerekiyor daha sonra. Onu ekleriz artık. Evet arkadaşlar, makinem şu anda çalışıyor. Şöyle bir durdurayım. <clears throat> İçine bakalım. Şu an daha soğuk. Tam ısınmamış. Tekrardan değişik bir sirke kokusu var. Açıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, makinemden temizlik yapmadan önce çıkan bardağın sarılığını görüyorsunuz. Makinem yıkandıktan sonra, denedikten sonra gerçekten karbonat sirkenin işe yarayıp yaramadığını yorumlarda samimi bir şekilde paylaşacağım. Ona göre sizin de yap-, yapıp yapmayacağınızı tavsiye edeceğim. Sizlere görüşmek üzere.